Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve Playground Games maçıyla sizlerleyim. Bu sefer altımda farklı bir canavar var. Chevrolet Napalm Nova var ve ben bunu stok ve arkadan itişli şekilde bıraktım. Yani başımıza çok büyük badireler gelebilir ama bu alet gerçek bir canavar. Kill all tires falan tipiyle abi gerçekten farklı bir şey. Ee, bir muscle car olduğunu çok belli ediyor abi. Bakalım başımıza nasıl badireler gelecek. Arkadan itişli bıraktığımıza pişman olacağız mı birazdan göreceğiz ama challenge'ları severim abi, bilirsiniz. Bakalım takımlar kaça kaç olacak ve yenebileceğiz mi? Çok rahat yenecek gibi gözükürsek de ilginç challenge'lar üretiriz abi. Hadi başlayalım. Evet, en önemli kısım abi. Biz altı kişiyiz. O güzel. Bakalım karşı takım kaç kişi? Ve tecrübeler ne alemde? Burası da fena oluyor. Özellikle kış sezonunda çok geliyor abi. Buzun üzerinde bir de American Muscle'larla oynatıyor falan. Bayağı zor oluyor. Oo, karşı takım beş kişi. Takım tecrübesi olarak hemen hemen aynıyız diyebilirim. Ee, ben üçüm, bir tane iki var. iki tane bir var. Karşı takımda da iki tane iki, bir tane. Yani hemen hemen aslında takım tecrübesi olarak aynıyız ama tabii sayımızın bir tane fazla olması, eğer kimse de çıkmazsa bizden, iyi işaret. Oo, oğlum hepiniz arkadan itişli mi oynuyorsunuz ya benim gibi? Yok, öndeki değil zaten. Böyle challenge oluyor. Çok güzel. beş kişiler, bir de adam base'i terk edip bizi yolda yakalamaya çalışıyor. İkincisi de öyle. Harikasınız abi. Harikasınız. Böylece beni ebeleseniz bile hop diğerleri geçer. Gene sayıyı yapıştırır. Hop. üç olduk bile. Güzel. Güzel ekip, güzel. Dur senin yolunu açayım ben. Hadi dörtle. Aslan parçası seni. Güzel. Çok bariz kazanacak gibi olursak kendimize geri geri challenge'lar falan üretebiliriz arkadaşlar. Bak adam bizim base'e geliyor. N S X'li çocuk. Ben şöyle yolu uzatayım o zaman. Sen de orada öyle kal. Nah. Takımın şu an dört kişi. Çünkü hiçbir işe yaramadın maalesef. Abi bence çok büyük strateji hatası bu arkadaşlar. Orada anlık on saniyeliğine on beş saniyeliğine birinin almasını engelleyebilirsin bayrağı ama devamını getirmen çok zor. beş olduk. Biliyorsunuz abi psikolojik sınırım sekiz. Ve arkadan itişli Napalm Nova'mızla bir sayıda yaptık. Şimdi bakalım ikinciyi yapabileceğiz mi? Bizim diğer elemanların onları biraz oyalaması lazım. Benim rahat sayı yapabilmem için. Çünkü arabayı çevirmek bayağı zor oluyor. Oo ne güzel. Yol geçen anı. At koşturuyoruz. Tıkıdık tıkıdık Nova.
Hadi çocuklar. sekizi geçelim abi. Oo, bir kişi gitti. Tahmin ettiğim gibi oldu. Lan geçemeyiz burada. Şşt. Bu elemanlar nereye gitti? Saldılar mı hemen? Çok çabuk pes ediyorsunuz be. Abi biraz daha yani. Yapacak bir şey yok. Ayrıca niye pes ediyorsun? Zaten kaybetsen de görevi tamamladığın sayıyorum yani. Zevkine oynuyorsan da ne bileyim, patlar mıyız? Patladık. Ben orada zaten ne yapacağıma karar veremedim. O yüzden patladık. Bu arada hani anca yaptık sekizi. Ee, şimdi şu anda bizim base'den çıkmış bir eleman var. Yetişirse bir tek o yetişebilir. Başka kimse yetişemez abi. Hadi çocuklar. Yapın dokuzu. sekiz saniye. Ucunda kalacak. Yapacağı varsa da olmayacak. Kaybetti zaten. sekiz iyidir. Karşı takım dört kişi kaldı zaten. Hiçbir şekilde ipleri bırakmıyoruz abi. Hiç belli olmaz. Eğer hani bir saçmalık yaşanacak gibi olursa veya bizden biri kaybederse, daha doğrusu oyundan düşerse veya çıkarsa abi, beşe dört kalırsak adamların özgüveni gelir. O yüzden bırakmamamız lazım. Aynı ciddiyetle devam. Oğlum kalabalık bir şekilde oraya gitmeyin lütfen. Heh, kalın abi burada. Kalın. Ben şu soldakini alıyorum. Alabilirsek. O, o da içe geliyor. Kaçırdık. Kişler. Vay, iki tane yapıştırdılar ha. Şimdi biz bu adamları e, yenersek, yani öyle olacağını tahmin ediyorum artık arkadaşlar. Belki bir sonraki roundda bir kişi daha gider. Şimdi şu köşedekini alabilecek mi bakalım bizim eleman? Bir yandan haritadan takip ediyorum, onu ıskaladı. O zaman ben onun yoluna çıkayım, o biraz daha önde. Güzel güzel. Bir tane de arkadan geliyor abi. Bir tane de arkadan geliyor. Hadi abicim, hadi abicim, alırlar. Adamı yerler.
Bir kişi daha gitti karşıdan. Üç kişi kaldılar. O zaman eğer adamlar hızlı bir şekilde pes etmezlerse bir sonraki el troll başlıyor abi. Onun bayrağı zaten alınmıştı. Bana gerek kalmadı. Gel bakalım aslan parçası. Gel bakalım. Kaybettin değil mi sen de? Tabii ki de kaybedersin ya. Bak adamlar sıkıntıdan bizim akılları sıra e, oyunumuzu bozmaya çalışıyorlar da. Artık çok geç be karşı takım. Bardaklığa bak oradaki. Abi bu alet fena ya. Bizim takım iyi ama. Bizim takım iyi. Çok doğru hamleler yapıyorlar. Çok doğru oynuyorlar. Hani tecrübe çok ileri seviye tecrübeli gözükmeseler de seviye olarak gayet iyiler abi. Gayet iyiler. Adamları bayağı birçoğunu yolda paketlediler yani. Son üçüncü de size hediyemiz olsun. Evet. Sanırım tam biterken bir kişi daha gitti. Karşı takım iki kişi kaldı. O yüzden abi şu andan itibaren troll mod on. Yani yapabileceğim bütün e, makara muhabbetleri yapmaya çalışacağım. Karşı takımdan herkes pes ederse tabii o zaman yapacak bir şey yok. O zaman da belki tarihin en hızlı... Oo! Tarihin en hızlı Playground Games maçı mı? Evet abi. Belki de tarihin en hızlı Playground Games maçı oldu. Çünkü sadece bir elde maçı bitirdik. Ee, devam etseydi açık konuşmak gerekirse sıkıcı olacaktı arkadaşlar. Bence bu şekilde kalması en azından bir farklılık katmış oldu. Sonuçta çekişmesiz olanları yayınlamayacağız, çekişmeli olanları yayınlayacağız diye bir e, kasmam veya bir e, özellikle uğraştığım bir durum söz konusu değil abi. Ne çıkarsa karşımıza o şekilde koymayı daha çok tercih ediyorum ki daha böyle doğal olsun, daha gerçekçi olsun diye. Bu seferki gerçekten ama büyük bombaydı. Yani süre olarak hesaplamadım ama müthiş hızlı bitti.
İkinci roundun son saniyelerine doğru tamamen pes eden bir takımla karşılaştım. Ama arkadaşlar ilk roundda tamamen pes eden bir takım belki de ilk defa karşılaşıyorum. Sonuçta ikinci roundun başında abi adam direkt çıktı. Yani hiç oynanmadı ikinci round. Bir roundda abi rakibi pes ettirip paketleyip hızlı bir şekilde yolladık Jet Servis. Ee, bu da bence Playground Games serisine, bizim serimize bir farklılık katmış oldu. Çünkü bence en hızlısıydı bu arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.